Mithat Paşa'da unutulmayacak bir gece. Galatasaray Spartak Trnava Avrupa Kupalarında üçüncü tura yükselmek için mücadele ediyorlar. Evet, Avrupa Şampiyon Kulüpler Turnuvası'nda son derece çetin bir maç. Galatasaray Spartak. Müsabakayı Pintado, Tomeo ve Rico isimli İspanyol üçlüsü yönetiyor. Galatasaray Nihat Ergün Ali, Muzaffer Talat Akın, Mehmet Turan, Gökmen Ayhan Uğur tertibinde. Maç biraz sonra başlayacak. İki takım da para atışını yaptı ve oyun başladı. Top sarı kırmızılarda, Galatasaraylılar derhal atağa kalktılar ve bütün arzuları bir an önce kendilerini üçüncü tura yükseltecek gole ve gollere kavuşmak. Sol taraftan bir atak, Gökmen'in şutu kaleci Gerik tarafından kapıldı. Ve Spartak Trnava, Gerik, Varadin Majernik, Yarabek, Hagara Hruçeski, Martinkovic, Svets, Kuna, Adamek, Kabat tertibinde. Şimdi top Spartaklılarda, fakat Galatasaraylar bırakmıyorlar. Son derece dikkatli oynuyorlar. Hem forvette hem de müdafada. İşte top Martinkovic'te. Martinkovic tehlikeli elemanlardan ileriye doğru sert bir şut attı ve kaleci Nihat topu aldı. Degajmanını derhal kullandı. Orta yuvarlak üzerinde bir mücadele, kafaya çıktılar ve top şu anda Uğur'un önünde. Uğur çekti topu geriye doğru. Martinkovic'in önünden hemen pasını verdi. Uzaktan Turan'ın sertçe bir şutu ve out. Varadin avut atışını derhal kullandı. Orta çizgiyi geçti top Galatasaraylılarda ve Muzaffer'de. Muzaffer kendi kalecisi Nihat'a bir geri pas verdi ve bu arada bir avut atışını da Talat yaptı. Orta çizgi üzerinde bir mücadele, ceza sahasına kadar geldi. Kafalarda kesildi. Hagara önlüyor. Hagara'dan gelen topu Ayhan ileriye doğru atıyor. Orta çizginin bir hayli ilerisinde Ali topu tekrar ileriye doğru veriyor. Fakat Spartaklılar rakiplerine fırsat vermiyorlar. Galatasaraylılar mütemadiyen bastırıyor. İşte şimdi top Mehmet'te. Mehmet aldı, ortasını yaptı. Ceza sahasının içinde kaleci Gerki son derece dikkatle izliyor olayı. Ve sağ taraftan bir korner. Korner atışında top Ergün'de. Ergün kaleye doğru gönderdi bir orta. Gökmen'in kafasının üzerinden sekti top. Gökmen aldı, ceza sahasının dışına çıktı. Ortasını yapmak üzere. Yaptı. Kaleye doğru geliyor. Kaleye doğru geliyor ama top kornere gönderiliyor. Korner atışı yine kullanıldı. Mütemadiyen Galatasaraylılar bastırıyorlar. Spartaklılar da şu anda mütemadiyen müdafada. İşte on bir numaralı Kabat dahi müdafaya çekilmiş durumda. Ve ileride beklemekte olan arkadaşına verecekti. Olmadı. Ergün önledi. Ondan Uğur'a geldi. Uğur aldı. Sağ taraftan kaymakta olan Ali'yi gördü. Ali üzerine üzerine gitti Hagara'nın. Bir orta yaptı. Ceza sahası üzerinde yetişemiyor Galatasaraylılar. Turan'da. Turan aldı. İleride beklemekte olan arkadaşına verdi. Sol taraftan Ayhan'ı seyrediyoruz. Ayhan bir sağ bir ileri bir geri yaptı ve rakibini geçti. Orta taraftan kendisine fırsat yaratayım derken Mehmet'le birlikte daldı. Yarabek ve topu aldı. Yarabek şimdi taç çizgisinin bir iki metre kadar içerisinden ileriye doğru paralel bir pas yaptı ve Ergün'de. Ergün İspanyol hakemin önünde. İki rakibi birden. O meşhur Adamek'i geçti. Ondan sonra Turan'a verdi. Gökmen'e verdi. Gökmen aldı. Kunay'ı geçtikten sonra kayıyor kayıyor. Kimse yok karşısında. Ceza sahasına girdi. Son anda Varadin topu dışarıya çıkardı ve ilk yarı sıfır sıfır sona erdi.
İkinci yarıda top şu anda Spartaklılarda ve Galatasaraylılardan bu devre gol bekliyoruz. İlk yarı sıfır sıfır sona ermişti. Top şimdi Spartaklılarda. İleriye doğru gönderdiler, topu Akın bırakmıyor. Akın da müdafaanın en iyi elemanlarından. İleriye doğru gönderdi ve bir şimdi atak. Şimdi bir Galatasaray atağı. Top ceza sahasının bir iki metre kadar dışında. İleriye doğru gönderildi. Kafalarda sekiyor. Acaba gol olacak mı? Ayhan gol pozisyonunda. Vur Ayhan vurdu, topu dışarıya doğru attı. yüzde yüz gol pozisyonuydu. Bir netice alamadılar. Top Uğur'da. Mütemadiyen bastırıyor Galatasaray. Her an gol beklenebilir. Ortasını yaptı. Ceza sahası üzerinde Varadin kesiyor. Varadin kesiyor. Ondan gelen top Ali'ye. Ali aldı, çevirdi topu. Kimse yok ve top dışarıya çıkıyor. Bir avut atışı daha. Avut atışı orta çizgiye kadar geldi. Atış kullanıldı. Orta çizgiyi geçti. Sol taraftan bir atak Spartaklılardan fakat Talat bırakmıyor. Talat aldı topu gönderdi. Şimdi sol taraftan Uğur dalıyor. Artık Galatasaraylılardan her an gol bekleniyor. Son derece tehlikeli bir kritik atakta. Uğur yaptı atışını, kafalarda sekti. Sağ taraftan bir şut seyretmek üzereyiz. Vuruyorlar, vurdular ve gol! bir sıfır galip durumda Galatasaray. Seyirciler bayram yapıyor. Galatasaray bir sıfır galip. Spartaklılar son derece üzgün ve oyun devam ediyor. Şimdi sıra Spartaklılarda. Tehlikeli olabilir mi onu biraz sonra göreceğiz. İşte Adamek karşı karşıya golü kaçırdı. Galatasaray biraz önce Ergün'ün attığı golle bir sıfır galip durumda. Top sol taraftan Uğur'da. Uğur kayıyor, ceza sahasının bir iki metre kadar üzerinde Yarabek'i geçti. Kaydı kaydı. Kendisini şimdi yine Kuna bastırmak isterken olmadı. Korner. Korner atışı yapıldı. Kafayla önledi Spartaklılar ve topu dışarıya çıkarmak istiyorlar. İşte şimdi Martinkovic de aldı topu geriye doğru çekti. Talat'ı geçemedi. Talat'tan Mehmet'e geldi. Mehmet ceza sahasına kayıyor. Son derece güzel oynuyor Galatasaraylılar. Bravo Galatasaraylılar. Çok güzel. Top hala Mehmet'te. Bir ileri bir geri. Attı rakibine çalımını. Hruçeski en iyi oyunculardan. Ve topu dışarıya doğru çıkardı Hruçeski. Korner. Korner atışı yapıldı. Kaleci Gerik aldı. Bu da gayet başarılı bir kaleci. Ve böylece doksan dakikalık normal müddet Galatasaray'ın bir sıfır üstünlüğüyle kapandı. Şimdi uzatmalar var. Zira ilk müsabakayı da Spartak Trnava kendi sahasında ve kendi şehrinde bir sıfır kazanmıştı. Eğer bu otuz dakikalık uzatmada da iki takımdan birisi, daha doğrusu Galatasaray gol atamazsa bu defa kura yapılacak. Şimdi top Spartaklılarda. Sağ taraftan kayıyorlar. Atışlarını yapmak üzereler ve yaptılar. Orta çizgi üzerinde iki takım da son derece temkinli. on beş dakikalık ilk uzatma, ondan sonra on beş dakikalık son uzatma olacak. Eğer bir sıfır biterse kuraya başvurulacak. Top Nihat'ta. Nihat aldı. Atışını yapmak üzere ceza sahası üzerinde bırakmıyorlar, bırakmıyorlar. Sağ taraftan top Uğur'a geliyor. Uğur üzerine üzerine gidiyor rakibinin. Çekti topu geriye doğru, kafayla önlediler. Kafayla önlediler ve ileriye doğru bir atak yapılırken ilk on beş dakikalık temdit sona erdi. Şimdi son on beş dakikalık kısmı oynanıyor oyunun. Ve top Galatasaraylılarda. Galatasaraylılar aldılar. Orta çizgi üzerinde bir mücadele Mehmet'te. Mehmet aldı, ileriye doğru gönderecekti. Bırakmadı Hagara. İleriden Akın'a doğru bir pas geldi ve Akın kalecisi Nihat'ı gördü. Nihat'ın uzun degajmanı orta çizgi üzerinde Varadin'de. Şimdi Spartaklılar da artık son fırsatlarını kullanıyorlar. Varadin kaydı kaydı, ortasını yaptı. Kimse yok. Zira hepsinden önce gelen Nihat var orada. Nihat günün başarılı kalecilerinden. Aldı atışını yaptı. Sol taraftan kayıyor şimdi Galatasaraylılar. Olmadı ve korner. Korner atışını kullandılar. Bir pas yaptı Mehmet, hemen geride beklemekte olan Ayhan'a. Ayhan ceza sahasına doğru gönderdi. Fakat röveşatayı vuramadı Gökmen. Vuramadı, arkadan gelen Yarabek topu minare gibi yükseltti. Ve şimdi Galatasaraylıların ataklarının ardı arkası kesilmiyor. Ve evet, müsabaka bir sıfır sona eriyor.
Şimdi kura atışı yapılacak İspanyol hakem tarafından. İlk maçı Spartak bir sıfır kazanmıştı. İkinci maçı da temdite rağmen Galatasaray bir sıfır kazandı. Şanslı olan üçüncü tura geçecek ve aynı zamanda hakkı olan kurayı kazanacak ve üçüncü tura geçecek. Son derece heyecanlı, Mithat Paşa tıklım tıklım dolu ve Galatasaray kazandı. Galatasaray üçüncü turda. Büyük bir şeref bu. Aynı şekilde Cardiff'e bir sıfır mağlup olan Göztepe'de Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda üçüncü turda. Galatasaray'da Avrupa Şampiyon Kulüpler Turnuvası'nda üçüncü turda. İki takıma da sonsuz başarılar.